Gazetelerdeki yanıtlarla kendinkileri karşılaştırdın Evet, hiç fena yapmamışım. Hatta umduğumdan çok daha iyi diyebilirim. Havalara girme, ÖSS'yi baban da kazanır. Asıl maraton şimdi başlıyor. Zaten herkes moralimi bozuyor, bari sen yapma. Yalan mı? Önünde canavar gibi ÖYS var. ÖYS'yi abartan babam. Benim asıl istediğim konservatu var biliyorsun. Baba ne diyor? <laughs> Bir şey demiyor çünkü bilmiyor. Ee? Ne e? Peki baba ne diyor bu işe? Vallahi ya çok sevinecek ya da kemiklerimi kıracak, ortası yok. Aman taşındıktan sonra kırsın ne kıracaksın. Taşınmıyoruz ki. Bak buna sevindim. Ben hiç sevinmedim. Artık başka seçeneğimiz de kalmadı. Hani o çok beğendiğimiz ev var ya... ...onun kirasını dünyada veremeyiz. Üf, mağaza yok, bir şey yok. Anlamadım. Ne oldu mağaza? Eski sahibinin bir akrabası gelmiş. Çok yoksullarmış, babam da dayanamadı iş adama devrediyor. <gülüyor> <gülüyor> Tuhaf bir adam şu senin baban. Tuhaf mı? Tuhaf demek az gelir bence. <laughs> <laughs> Gülmesene. Şimdi başkası zengin oluyor, biz de yoksun. Canım işe bir de iyi yanından bak. Hangi, Hangi iyi yanından? yanından? Taşınma derdi ortadan kalktı işte. işte. <laughs> Aman çok rahatladım. <gülüyor> ah. <gülüyor> Aslında benim de taşınmam gerekiyor. Neden? Oturduğun evden memnun değil misin? Memnundum ama satıldı. Yeni ev sahibi bir an önce çıkmamı istiyor. Kiracılıklar nefret ediyorum. Canım işe bir de iyi yanından bakmaya çalış. <laughs> Neymişin yanı? <laughs> ne bileyim, polyanacılık oynamayı çok sevdiğine göre bulursun bir şeyler. <laughs> Gökler vaktim yok. Zaten stüdyoya gitmem lazım. Ama uzun sürmez ki bir dinleyin hiç değilse. Öyle ya, belki de çok beğenirsiniz. Sonradan ayağınıza gelen fırsat kaçınıza pişman olursunuz. Sadece iki dakika elli yedi saniye sürüyor. İnsan ömründe nedir ki? Ya. ya. Peki, dinleyip fikrimi söylerim o kadar. <laughs> Nerede kasetiniz? Şarkının ortasından geçiyor. Şarkı vazgeçmiyor aramaktan. Nasıl buldunuz? Beğenmediniz mi? Beğendim. Hoş, değişik. <laughs> Bütün çalışmalarınız böyle mi? Tarz olarak çok farklı değil. Hmm. Çoğu böyle. Yani değişik. <laughs> Kimse böyle şeylerle kumar oynamaz. Siz hiç radyo dinlemez misiniz? Ne tür parçaların tutulduğundan haberiniz yok mu? Vaktinizi boşa harcamayın.